Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, Kahramanmaraş merkezdeyiz. İsmailağa Derneği Lojistik Merkezi'nde bulunuyoruz. Gönüllü kardeşlerimizle birlikte her gün mütemadiyen çeşitli bölgelere erzak, kuru gıda, tüp ihtiyaçları, çocuk bezleri, insani araç ve gereçler neyi gerektiriyorsa onlarla ilgili dağıtım yapmaktayız. Araçlarımız adreslere teslim olarak kişisel ihtiyaçları her gün ulaştırmaktadır. Allahü Teala deprem bölgelerinin haricindeki bölgelerden, Türkiye'nin her bir yanından buraya yardım gönderen, buradaki kardeşlerimizin tekrar ayağa kalkarak gündelik hayatlarına devamını sağlayacak olan yardımlarını kabul eylesin. Amin. Fakat şunu unutmamak gerekiyor. Burada bir günlük hadise yok. Burada aylar ve belki de yıllar sürecek bir durum söz konusu. Bu Türkiye'nin meselesidir, ümmetin meselesidir. Hep beraberiz, birlikteyiz ve birlikte başaracağız inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.